And I'll keep it hush.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Survival Games videosu çekeceğiz. Yanımda Berke var. Hoş geldin Berke. Alo.
İyiyim. Hoş bulduk. Kanka bana kılıç çıktı, neredesin? Al.
Bana da kılıç çıktı, dur. Gel gel, boş ver. Onu keseceğiz, tamam. Yok.
Gel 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 gel. Ben bunu keseceğim.
Fokus ona, fokus.
Tamam.
Dal dal.
Tamam. Dal sen ona. Ben kestim al.
Kafalı. Deri kafalı alsana.
Al set. Al set. Al kılıç. Yap.
Tahta daha güçlü değil mi? Altından.
Adam.
Adamın iron set.
Bir şey olmaz. Dal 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 dal.
Dalayım mı?
Sen dal ona biraz. Dal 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 dal. Dur biraz dal.
Keseceğiz, keseceğiz. Ender Pearl'ü var. Lan nasıl iron set olmuş ya?
Al. Al. Al.
Abi adam iron set nasıl olmuş?
Gel gel. <laughs> Adam kestim.
Abi iron set kesin diamond olandı.
Koş. Ben zaten full setim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oda baskını yedim.
Hadi gel, takip et beni.
Belki oda baskını yedim. Duydum değil mi sesini?
Gel gel, adam var adam. Koş.
Ender Pearl var. Atayım mı?
Ne gelir misin?
Geliyorum. Atayım bir dakika. Neyi doyurayım? Doyurayım.
Gel lan gel gel.
Geliyorum zaten. Aa gördüm lan, bunu mu dedim.
Gelsene. Ha kestim.
Bir tane daha adam vardı, onu kovalıyordum. Gördüm seni.
Al. Al.
Eşya var mı?
Al. Al.
O zincir set lan.
Gel.
Bir ayakkabı eksik. Ender Pearl vereyim mi sana?
At.
Heh.
Al koy.
Aa bak şu yakıyor işte, buldum bak.
Aa dur dur al. Demir kılıç.
Var mı?
Var var attım arkanda. Aldım.
Aldın mı? Ha buldum. Adam var galiba.
Adam burada burada.
Yok lan.
Al burada. Kestim.
Ay nereye gitti?
Dur dur. Olduğun yerde kal.
Aşağı iyi aldım onu.
Nereye gittin ya?
Sen koştun ha.
Ha gördüm, arkandayım. Adam kestim. Al. Kesim al.
Güzel bir şey olsaydı kesersin ha.
Oğlum müthiş video oldu la bu. Benimki de profil oldu.
Aa, ay kazanırız yine. Aa Diamond. Aa diyor. <coughs> Diamond chestplate'imi de var.
Gel.
Gel gel keseriz.
Nerede?
Gel gel bak, takip et. Ortaya gidiyor galiba, gel.
Oğlum ben adamı kesmezsem ben adam değilim. Koş. Neredesin?
Öldü galiba, öldü.
Ölmedi ölmedi, koş. Koş çepik.
Team up, team up, team up.
Çepik çağır. Çağır çepik. Tim, tim gibi yapma. Tim gibi yapma. Ananın amına.
Kar sepin. Kar vur. Kar vur. Vur karı.
Vuruyorum vuruyorum. Keseceğiz ben keseceğim.
Buz at, buz at bana, vur, buz at. Kar buz at. Buz at.
Bu bekle atacağım, yakınlaşabilsem atacağım.
Ya oğlum. Adamı ben bırakmam bunu.
Bu satıyorum da arada sıra. Ender Pearl yapsana.
Ha.
Bir dakika ben.
Ya koşamıyorum. Kaçtı.
Ha.
Kaçmadı, kaçmadı, kaçmadı. Ben onun peşindeyim.
Ender Pearl attın mı?
Peşindeyim.
Aa sizi göremiyorum.
Ha bırakmam, bırakmam. Öldürdüm.
Aa neredesin?
Öldürdüm. Bir kalbim var, yemem lazım golden apple'ı. Heh.
Seni bulamıyorum, kayboldum.
Ya boş ver. Oğlum bende şu an neler var? Seni full demir chestplate yapabilirdim ama yapmayacağım. İki tane golden apple'ım var.
Aa seni görmem lazım.
Evet, yenilenme, yenilensin.
Abi.
Abi sen sıçtın. İkili temiz dal, direkt dal.
Aa fokus.
Nerede o?
Aa burada. Tek kişi lan o.
Tamam da sen ilk sen ona kapış.
Tamam. Lan ben niye kapışıyorum? Beni keser bu.
Sen ona bir dal.
Tim yapıyorum, keseceğim onu, keseceğim.
Metin beni fena atmış. Yoksa soğuk mu aldın? Hı.
Bana vurma, bana vurma. Vurma, vurma, vurma.
Bitti.
Lan ne vuruyorsun? Evet arkadaşlar, bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz ve de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ha, ben kazandım.
Beni trolledi bu akıllı.
<laughs>
Lan hani vurmayacaktın lan. <coughs>
Ne yapayım oğlum?
Görüşmek üzere bir dahaki videoda, bay bay.